Az önce evin gizli deposunu karıştırırken çocukken alıp kaybettiğim M P üç çaları buldum. İşin en çılgın tarafı kutusu daha hiç açılmamış. Bakalım hala çalışıyor mu? Gerçekten çok garip. Kutusu bile o kadar temiz ki sıfır gibi görünüyor. Bunu on yıl önce falan kaybettim. Biraz ağlamış da olabilirim kaybedince, aramızda kalsın. Hadi bakalım, çok heyecanlıyım. Şu şekilde açıyorum. Tüm kutu aksesuarlarıyla birlikte duruyor. Bir şarj kablosu, bir kulaklık. Oldukça da kaliteli görünen bir kulaklık bu arada. Günümüz telefonlarından bile çıkmıyor ya böyle şeyler. Bir de kullanım kılavuzu, garanti belgesi var. <laughs> Bakalım hala garantisi geçerli mi? Oo, iki bin on yazıyor burada. Hatırladığımdan da eski. Tam on beş yıl önce almışım, şaka gibi. on beş yıllık jelatini bile duruyor. Şöyle açıyorum. Hadi lütfen çalış. üç, iki, bir. Bir dakika, on beş yıllık cihaz sonuçta şarjı bitmiş olabilir. Aha, ışığı yandı. O zaman tekrar üç, iki, bir. Ses geldi bir gitti sanki. Hiçbir şekilde düzelmiyor. Bu niye çalışmıyor bilen birisi yazsın yorumlara.